Ortadaki kule de düştü. Bütün kuleler düşüyor.
Burada hafız problemi deyince.
Bakıyorum şimdi ulti geliyor uzaklardan Frozen'dan bilek hareketi.
Hadi oradan.
Bu maç içerisinde sıradaki ejderin daha ejderi olduğunu da söyleyeyim bu arada.
<laughs> Hadi oradan.
Oo, Frozen!
Hadi oradan dedi.
Frozen! Koreli mekaniklerini gösterdi rakibine.
Tek tık ya. Tık ileri. Ne oluyor buradan? W'nun sınır. O bu arada evet.
Oo, bu arada Frozen yakaladı ve ulti ile birlikte skor alıyor Frozen.
Güzel. Güzel. Güzel.
Ulti geldi, thaldrin düşüyor. Japon arka tarafta uzakta tutmaya çalışıyor.
Frozen. Frozen.
Frozen'dan muazzam bir orada sersemletme geldi. 4 kişiye.
Evet. Aa!
Şimdi ilk skor geliyor mu orada? Totem düşmüyorlar.
Hadi artık. Hadi artık.
Hadi vurun artık, düşürün şunları.
Ah, kimse ölmüyor.
Orada syndra aldı.
Frozen çok güzel.
Frozen ikinci skor alıyor.
Devam. Frozen.
Üçüncü skor alacak mı?
Devam Frozen.
Pedden. Orada Pedden.
Faker gibi. Faker gibi.
Pedden orada skor aldı.
Devam, devam, devam. Bir katliam.
Orada nokta geliyor.
Katliam gelecek yavrum benim. <laughs>
Fenerbahçe burada oyunu döndürüyor. 3'te 3 yapan padden, 2'de 2 yapan Frozen. Kuleyi de alacaklar şimdi ve devamını getirecekler. Koridorda Zanzarah ve D-Lord yine etrafımızdan dolaşmaya çalışıyorlar. Çevirmeye çalışıyorlar.
Aman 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 aman.
Şimdi orada kimi çekti? Saldırını çekti. O önemli değil.
Frozen, Frozen, Frozen.
Frozen şimdi mükemmel bir yaptı.
Çok güzel. Eritti, eritti.
Eritti. Bak nasıl böyle nasıl kaçıyor.
Yavrum benim Frozen.
2'de 2. Yakalandı. Ulti geldi yalnız kime?
Ama bu ölme, bu ölüyordu.
Ulti. Move ölüyordu. Move çıktı oradan. Şimdi bakıyorum ortada kalan kim? Karma. O kadar önemli değil. Japon'a düştü.
Ne gerek vardı?
Tutuşturumuz gitti. Baron'un canı az. Şimdi tekrar gelebilecek mi?
Aa, güzel güzel güzel. Güzel ulti, güzel ulti.
Saldırı ultisi yok.
Devam.
Yalnız çok az canı.
Aa.
Orada
Aldık aldık, yine çaldık, yine çaldık.
Frozen sahneye çıktı.
<laughs> Yine çaldık.
Frozen şimdi orada kapattı.
<laughs> Çok iyi ya.
Zanzara çıldırdı orada, ultiyle atlıyor ama.
Müthiş. Oo bakar mısın?
Alamıyor.
Rambo geldi. Rambo, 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 Rambo.
D-Lord aldı.
Son bir vuruş ve patla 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 patla.
Atla atla atla. Ölecek mi? Ölecek mi? Patladı. Rambo güle güle Rambo.
Patladı.
2'de 2 yapıyor padden.
<laughs>